Doğa, sessiz bir öğretmendir. Yeşilin her tonuyla konuşur bize. Hayvanlar, masum bir sadelikle hatırlatır unuttuğumuz erdemleri. İnsan. İnsan demek, tüm bu güzelliklere saygı göstermek demek. Her inanç, her düşünce, her nefes alan varlık, varoluşun ince dokusunda bir sır gibi gizlidir. Eşsiz bir nakış gibi işlenir bu büyük bütünlüğe. Farklılıklarımız, insanlığın en değerli hazinesidir. Anlayışla baktığımız her göz, kök saldığımız her toprak, kendi varlığımızı biraz daha büyütür, biraz daha yüceltir. Ben Hakan Göksel. Fayda rehberliği videolarım için sizi YouTube sayfam Yeniden Bul Kendini'ye davet ediyorum. Doğa, sessiz bir öğretmendir. Yeşilin her tonuyla konuşur bize. Hayvanlar, masum bir sadelikle hatırlatır.